Oyun kastı. Ha, oyun kastığı için özür dilerim.
Tamam, devam ettir.
Ettiriyorum ki 10 dakika süresi var. Benimken ben ondan çekiyorum.
Oha. Oha. Oha.
Ya geçemedim.
Oha. Öldüm.
Buraya nasıl geldim?
Yürü git. Yürü git. Yürü git.
Ya! Ya döverim seni.
Adam hiç acımadan Diamond Sword'la vuruyor. Hadi hadi ya.
Yuh.
Hadi hadi. Oğlum hadi ya. Geç şunu. Sıkıcı. Ne beklersin?
Kimden ne beklersin? Sen botu kırıldı.
Ben kendi emeğimle geçtim orayı. Bak ya ölüyor bana tepe.
<laughs> Yapmıyor.
Aha. Öldüm. Ya vurma.
Vurma küserim.
Tamam tamam sen de vurma.
<laughs> Çok komik değil. Kırmızı yünleri kırabilirsiniz diyordu.
Vurmak isterim. Evet. Lan lan. Tamam bu sefer ben yaptım. Ama koyamazsın diyor.
Ben koymuyorum ki. Chest aldım.
This is a red room.
Chest aldım.
Chest'te ne var? Ne vardı?
Bu. Bomb meal vardı da buradan nasıl ilerleyeceğiz şimdi? Ha, buldum.
Gel bak buraya doğru gel. Gel buraya.
Gel.
Oğlum gel.
Gelsene.
Sen gel, sen geliyorsun.
Ben ilerledim.
Hayır.
Buradan nasıl çıkacağız buraya? Çıkamadım ben.
Gel buraya, bana tepele.
Sen yanlış yerdesin.
Bana tepele.
Heh, doğru yerdeymişsin.
Gel buraya.
Geldim.
Şuraya gideceğiz. Rengarenk var ya.
Bunun üstüne. Bir dur, kırmızı yünleri kırabilirsin diyordu.
Hayır onları kırma diyor. Orada başlangıçta diyor onları kırma. Deli. Sakın kırma diyor.
Kırmızı yünlerin oraya geldim şimdi. Chest'i aldın mı?
Hayır.
Düştüm.
Görmedim ki ben chest'i.
Ben alıyorum ama. Aldım.
Ay onları bana ver, ben topluyorum.
Gaz yerleri ben topluyorum da. Burada tıkılı kaldık. Nasıl çıkacağız geri buradan yukarı?
Ben çıktım.
Nereden? Nereden çıktın?
Checkpoint açtım.
Nerede açtın oğlum?
Sen bana bir TP gel.
Ha bir dur da TP'leneyim.
Allah, buz var burada.
Aa bu iyidir.
Lan. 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 Of ya.
Zombi falan geldi. Boss. Ya! Oy! Oh be.
Lan deli. Aa, ay. Dur lan. Ben niye böyle oldum?
Ya oyun kastı.
Aa, creeper'lar beni kovalıyor.
Tabii kovalayacak.
Aa, geldim.
Muson.
Uy. Ruhum.
Neredesin? Nasıl çıktın lan? Sen
Görmüyor musun oğlum? Ben hakkımla ilerliyorum. Bak mı oldu?
hah geçtim.
Oha. Aha.
Aa çok güzel.
Aha. Aha. Epic face.
Çık güzel.
Epic face.
Hadi gel. Ya böyle dümdüz aşağıya atlama olsa renk kuşağı çok güzel olurdu.
Aa, dur uyuyalım gel.
Al chest'tekileri sen al.
Dur gel gel.
10 tane elma al.
Tamam gel sen. Sen buraya gel. Gel uyuyalım.
Burası?
Gel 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 uyuyalım.
Ben yanına yatmayacağım. Ben buraya yatacağım.
Gel buraya.
Yattım ben.
Hadi uyu.
Uyuyorum.
Ya bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Eşyaların şey var mı? Eşyalarını buradan koyacaksın. Eşya.
Minecart nerede?
Orada mı? Minecart mı? Yok mu?
Buradan
Ha? Tamam gel boş ver. Devam.
düşersek
Ne olacak?
kendimi güvenceye alıyorum.
Ben aldım.
Ben game mode olacağım. Düşersem. Bana ne, ben kendimi güvenceye alacağım. Ne vardı chest'te?
Ghast Tear. Bu ne?
Game mode 0. Game.
Bu ne? Chest gözü şey gözükmüyor. Lan.
Çek çek o lever'ı.
Ne yaz? Oha çektik. Aha. Dur şimdi ben de buraya.
Sen
Ben açık.
gel.
Çok akıllıca.
Oha. Gerizekalı. Ne yapıyorsun?
Bu ya aşağıya insen bir şey olmazmış.
Oha, gaz değil.
Orası sadece puan için aşağıdan devam ediyormuş.
Tamam.
Buradan nasıl geçeceğiz? Ha.
Dur ben geçerim. Sen bana bırak.
Ben de geç. Ben geçtim bile.
Hayır, chest'i almadım.
No.
Ben çıktım.
Ya nasıl çıktın? Hile mi yapıyorsun? Game mode musun?
Hayır.
Nasıl çıktın?
Oğlum bug mı oluyor sende?
Ben de gözükmüyorsun sen nasıl çıktın?
Al işte.
Buradan buraya zıplayacağız.
Adam buldu ya. Adam nasıl zıplayacağımızı buldu. Tebrikler.
Ben geçtim. Buradan nereye?
Anasının nikahı.
Buradan nereye oğlum?
Bak buraya. Da buradan nereye? Ha, burası aşağısıymış lan. Buradan yukarı.
Oradan nereye işte?
Bak buraya. Yok, hayır, oraya değil.
Buldum galiba, ben buldum. Buldum galiba. Ben şuraya geçebilirsem. Ha. Ama nasıl? Ama oraya nasıl gelindiğini çok merak ettim. Bir bakacağım.
Adam hack yaptı. Allah.
Ben çok merak.
Gene buraya.
Bir dur, chest varsa alma. Ben game mode'da şurayı merak ettim. Buraya nasıl geliniyor?
Şurada tamam chest vardı, aldım.
Aa, oraya nasıl geliniyormuş biliyor musun? O lavlı yerden. Oradaki gaz gözyaşını alıp sonra o lavlı yere gelecekmişiz.
O lavlı yer neresi? Tepelen.
Boş ver. Game mode 0 oldum. Ben game mode 0 oldum. Gel.
Hile yapmıyoruz biz.
Dur.
Buradan nereye?
Ben de merak ettim.
Ha, chest.
Chest ben açtım. Ondan gaz gözyaşı çıktı.
O zaman nereye? Orada. Gel. Burada bir şey diyor. Sekre.
Dur, burada da bir şey yazıyordu. Aynı yere bakıyoruz ha. Burada bir şey yazıyor, burada da bir şey yazıyor. Hakikaten mi lan?
Galiba buldum. Şu clay'leri mi kıracağız? Yok.
Oğlum clay'leri kırmak.